Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler, bol bereketli kazançlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz çok şükür. Yaramaz bir şeyimiz yok arkadaşlar. Bizim bu ekibi buraya aldık.
Tam 7.
7 tane danayı ayırdık arkadaşlar.
Ama altısı bizim değil.
Bugün dün çok bağırıyorlardı. Dünkü videoyu izleyen arkadaşlarımız bilir. Bugün biraz seslerini kestiler. Şimdi bir tane arkadaşımız tartmamızı istedi de tartamıyoruz. Kantarımız bozuk. İp ile göğüs çevresini ölçeceğiz arkadaşlar. Oradan kilo hesabı çıkartmaya çalışacağız. Ben şimdi Poyraz'ı ölçtüm. Poyraz'ı ölçtüm. 100 santim çıktı Mete. 100 santim çıktı.
Hayır, 145.
145 santim çıktı pardon. Şimdi diğerlerinde hepsini ölçmemize gerek yok arkadaşlar. Onu da sizin gözünüzün önünde ölçeyim. Siz de görün kilosunu. O işi de öyle çözmüş olalım. Kamerayı çevireyim arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar Poyraz'ınki ölçüsü bu. Yaklaş oğlum. İp gergin arkadaşlar. Cuma da aynı bakın. Cuma'nın ölçüsü de aynı. Yani bir santim fark var aralarında. Cuma ile Poyraz'ın arasında bir santim fark var arkadaşlar. Yani bu şu ölçümüz, şu ölçü bizim hayvanların ölçüsü arkadaşlar.
Hani bir de
Şimdi bakalım bu kaç santim geliyor. Makineyi çıkartayım şöyle. Tabancayı tut bakayım Mehmet ucundan. İp ucundan da tut oğlum.
getirdim.
İpin ucundan tut oğlum. Hah. Ucundan tut.
Ha, bak buradan gözükmüyor.
Ağzını ileri git oğlum. Arkadaşlar düğüm 147 santim.
Ha, bir dakika.
Düğüm 147 santim arkadaşlar. 147 santim Poyraz. 2 santim fark var aralarında. Şurası da Cuma'nın ölçüsü. Mehmet getir bakayım oğlum şeyi. Desimetreyi. Bakalım arkadaşlar 147 santim kaç kiloymuş?
140.
Şu metreyi tut bakayım oğlum.
Tuttum. İpi de tuttum.
105 santim, 140. Oo maşallah. Arkadaşlar
147 santim.
145 santim, 146, 147 şurası. 147 santim, 253 kilo normal, 273 kilo besili diyor arkadaşlar. Yani en az 253 kilo, en fazla 273 kilo diyor. Kim için diyor? Poyraz için diyor arkadaşlar. Oğlum ne yapıyorsun Demir? Yavaş yavaş oğlum. Oy dur lan.
Arkadaşlar bu hayvan besili mi normal mi kararını siz verin. Puana göre besili bir hayvan bu. 270 kilo falan gelmesi lazım.
Ama daha yeni girdi besi.
Besi yeni mi? Ne zamandır süt içiyor oğlum. Bundan iyi besim olur. Yani Yaşar falan daha iridir arkadaşlar. Yani Poyraz'dan daha ağır olabilir. Demir git oğlum. Benden ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun?
Yamana bakarsın bize.
Demir de bana vuruyor arkadaşlar.
Yaman da.
Yaman ölçtürmez oğlum. Tartamıyoruz arkadaşlar. Kantarımız bozuk dedik bari şey yapalım.
Var kafamıza bir şey oldu.
Evet. Kafamızda az çok bir rakam olsun diye ölçtük.
Yaklaşık
Şimdi bunlar Allah izin verirse Şubat ayına kadar buradalar arkadaşlar.
o kadar.
Şubat ayında bunları götürüp keseceğiz Allah'ın izniyle. Şubat'a kadar bunlar etlenecekler, beslenecekler.
O zaman da bir hepsi bir ton çıkıyor.
Yani bizim buzağların geleceği burada arkadaşlar. Hani profesörler, doktorlar, işin uzmanları diyor ya, ilk buzağı iyi gelişmez diyor ya. Neymiş? Hayvanın ilk buzağısı iyi gelişmezmiş, ikinci buzağısı daha iyi gelişirmiş, üçüncü buzağısı daha iyi gelişirmiş.
İkinci biraz daha çok geç.
Öyle bir rivayet var. Ben inanmıyorum arkadaşlar. Benim için birinci buzağısı da ikinci buzağısı da. O zaman biz de insanların da ilk doğan çocuklar güçsüz. Sonraki doğanlar güçlü mü oluyor?
Ben bilemiyorum.
Ben anlamadım o işten bir şey. Bunlar bizim düvelerin ilk buzağları arkadaşlar. Yani bunlar ilk buzağları. Şimdi gelelim ikinci bu hususa arkadaşlar. Mehmet defteri getir oğlum. Defter not almıştım ben. Benden buzağı soran çok. Buzağı satıyor musun diye soran çok. Telefon, gerek telefonla arıyorlar, gerek Facebook'tan buluyorlar. Gerek kanalımızdan yazıyorlar. Arkadaşlar erkek buzağları satacağım ben.
Alp. Alp var, Yıldırım var.
Şimdi listesini yaptım. Yanlış yapmadıysam yani fazlası var, eksiği yok. 12 tane erkek bizim buzağımız var burada.
Alp, Yıldırım, Aytaç, Rüzgar.
Şimdi görünmemiş bir satış yöntemi uygulayacağız arkadaşlar. Hiç görünmemiş bir satış yöntemi uygulayacağız. Şimdi öncelikle tek tek size şu buzağları bir göstereyim. Ne var birinci sırada? Yıldırım.
Yıldırım bu.
Yıldırım. Yıldırım bu arkadaşlar bakın. Bu. 13 Ocak 13 Ocak doğumluymuş Yıldırım.
Karaoğlan.
Karaoğlan 16 Ocak doğumlu. Nerede Karaoğlan? Karaoğlan içeride. Dur içeri girelim arkadaşlar.
Yok, hep yabancı.
Ben size buzağları tek tek göstereceğim.
Sonra da satış fiyatını söyleyeceğim. Satış şeklimizi söyleyeceğim arkadaşlar. İşine gelen, hesabına uyan varsa beni arasın, bulsun. Ticaretimizi yapalım arkadaşlar. Olursa olur. Olmazsa da hiç önemli değil. Şimdiden söyleyeyim. O hayvanlar o parayı etmez. Şu olmaz, bu olmaz da diyecek varsa demesin. Hay maşallah. Babalarını da göstereyim. Babaları da bu arkadaşlar. Buzağların babası da bu. Bunu da göstereyim. Kara olan burada arkadaşlar, bakın. Kara oğlan bu maşallah. Neredeyse bizim inekler kadar olmuş kara oğlan da. 3 numara Rüzgar. Aha Rüzgar anasını emiyor oğlum. Arkadaşlar Rüzgar da bu. Anasını emiyor. Rüzgarımız da bu. O da 26 Ocak doğumluymuş. Şubat, Mart, Nisan 4 aylık olacak neredeyse. Bu kara rüzgar falan 4 aylık olacak. 5 fırtına.
Bak fırtına yemiyor.
Fırtına yenmiyor. Dur oraya gitmeden. Dur sırayı karıştırmayalım. Tamam. Umut var da Umut'u göstereyim arkadaşlar. Fırtınadan sonra Umut var. Bak 6. sırada Umut var. 7 Şubat doğumlu. Umut da bu. Kalk oğlum sen de kalk, seni bir görsünler. Kalk Umut. Hı. Umut da bu arkadaşlar. Karadağ göstereceğiz ha. Rüzgardan fırtına Karadağ var arada oğlum. Karadağ nerede? Hani? Heh. Arkadaşlar 4 numara Karadağ. Karadağ'ımız da bu. Karadağ 30 Ocak doğumlu. Herif ne yapıyorsun oğlum? Kalk da bir görsünler. Kalk. Kalk. Kalk Karadağ. Kalk oğlum. Kalk. Kalk koca kafalı kalk. Kalk. Kalk bakayım. Kalk. Kalk oğlum. Kalk. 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 Karadağ da bu arkadaşlar. Karadağ'ımız da burada. Ondan sonra ne kaldı arada? Rüzgar kaldı. Rüzgar. Rüzgarı göstermedik oğlum. Şey ha. Fırtına göstermedik. 1 Şubat. Fırtına da bu. Gönder fırtınaya bakayım oğlum. Fırtına da bu arkadaşlar.
Bu da Akbaş.
Ha, bu da Akbaş. Bu da Demir'in kardeşi arkadaşlar. Şunun 2-3 aylık önceki hali yani. Bu da 2 ay sonra demir gibi olacak. Kafası gözü aynı zaten. Umudu gösterdik. Yüksel.
Yüksel nerede? Ha, Yüksel de burada yatıyor. Yetim Yüksel. Yükselimiz de bu arkadaşlar. Yüksel de 9 Şubat doğumluymuş. 8 numara Alf. 16 Mart. Alf orada mı oğlum?
Alf gel oğlum buraya, gel gel gel. Burada.
Alf de burada arkadaşlar. Tamam Mete, şey yapma oğlum.
Bak,
Bu da Alf arkadaşlar.
Bu da Rüzgar'ın küçük hali.
Bu da Rüzgar'ın küçük hali, evet. Bu da Alf arkadaşlar. Bu Yıldırım'dı zaten.
Aytaç mı? Aytaç var değil mi?
Aytaç 20, yok, Soytürk var oğlum. 15 Mart.
Değil mi Soytürk?
Ha, Soytürk de burada. Soytürk oğlumuz da burada arkadaşlar. Bu da Soytürk. Bu da 15 Mart doğumlu. 22 Mart Aytaç. Aytaç nerede Mete? He? Bu Alf oğlum. Ha, Aytaç da bu arkadaşlar şu. Aytaç oğlumuz da bu. Bunlar bizim buzağlardan daha iyi olacak bu Aytaç, Alf, Karadağ, Karaoğlan. Bunlar bizim buzağlardan daha iyi olacak gibi geliyor arkadaşlar. Baran 16 Mart, Teğmen 30 Mart. İki tane kaldı. Oğlum Baran'la Teğmen orada mı?
Ne?
Baran'la Teğmen orada mı?
Herhalde.
Baran görünmüyor, Teğmen görünmüyor.
Şurada. Şuradan, şuradan.
Bunlar dişi zaten. Bunlar bize kalıyor arkadaşlar. Ay maşallah, Yaşar'a bakın arkadaşlar ya. 270 kilo, 250 kilo bunlar şu anda. Bizim bu buzağlarda 4-5 ay sonra bunlar gibi olacaklar yani. En küçükleri tabii. Şu an burada en küçüğü
Geliyor.
Teğmen.
Geliyor.
Şunu açsana.
En küçük Teğmen herhalde.
Teğmen 11 numara. Yok, son numara. Ver bakayım. Teğmen 30 Mart arkadaşlar. Nisan desek Mayıs, Haziran 70 günlük yani bu. Bu 70 günlük falan. Bu da Baran arkadaşlar.
80 85 gün falan bu.
Şu akbaş olan. Bunların babaları küçük boğa, bizim küçük boğa.
16.
Yani arkadaşlar en erken doğan Ocak 13, en son doğan Mart 30. Şubat, Mart. 3 ay var aralarında. Şimdi gelelim satış şeklimize. Bunları nasıl satacağız biz arkadaşlar? Bunları hiç görünmemiş bir şekilde, hiç görünmemiş bir yöntemle satacağız. Kafasına yatan, aklına uyan varsa beni arasın bulsun arkadaşlar. Şimdi bu 7 bizim, bu 7'ye ellemiyoruz. Bu 7'yi besleyeceğiz biz burada. Hem alan arkadaş için de bunlar bir yol gösterici olacak. Yani bu hayvanlar ne olursa alacak adamın hayvanı da aynısı olacak arkadaşlar.
Teğmenle Baran belki biraz.
Oğlum çok bağırdınız, bir susun ya. Bir susun yeter ya.
Baba.
Bebek oğlum bunlar, bebek. Sen bunu sussun ya. Sus. Şimdi buranın da en büyüğü 7 aylık, en küçüğü şu Kamil işte. 5 aylık falan herhalde bu da. Bunu da sütten erken kestim. Demir! Yeter ya. Kafa beyin koymadınız oğlum.
He.
Allah Allah. İlla bağıralım mı size yani? Lütfen susun ya.
Küstü.
Laf anlatıyoruz şurada.
Bak küstüler.
Sus. Arkadaşlar. Şimdi bunları nasıl satacağız? Bunları tanesini 40 bin lira para istiyorum ben.
Oldu.
Ama ne zaman istiyorum? 1 Eylül'de teslim alacaksınız arkadaşlar. 1 Eylül'de teslim alınacak bu hayvanlar. Yani bunlar 1 Eylül'e kadar annelerini emecekler arkadaşlar. Yani Haziran'ın kaçı bugün? 10'u. 20 gün buradan var. Bir ay Temmuz, 30 gün Temmuz, 30 gün de Ağustos. 60-80 gün arkadaşlar. Bu hayvanlar 80 gün daha biz bakacağız yani.
Alacak adam isterse bugün gelsin götürsün, isterse 1 Eylül'de götürsün. Fiyatı 40 bin lira arkadaşlar. Yani ne yapar? 12 tanesi, 10 tanesi 400, 2 de 40, 40, 480 bin lira arkadaşlar.
Baba.
Sözleşme de yapabiliriz isteyenler. Hiç sorun yok. 480 bin liranın 80 bin lirasını kapora alırım. 400 bin lirasını da hayvanlar teslim alındığında alırım. İşine gelen beni kurtarır, bana uyar diyen beni arasın, bulsun arkadaşlar.
Baba.
Yani bu hayvanların hepsinin babası, 10 tanesinin babası Herkül, 2 tanesinin babası da bizim diğer giden boğa arkadaşlar. Ha içinden hayvan ölür, şu olur, bu olur. Tabii onun parasını almayız. Biz teslim ettiğimiz hayvanı biliriz arkadaşlar. Ama hayvanların tüm sorumluluğu bize ait. 80 gün biz sizin adınıza bakmış olacağız hayvanlara arkadaşlar.
80 değil.
Bak Yıldırım nasıl atlıyor.
80 değil.
Nasıl 80 değil oğlum? 20 gün buradan var.
Ha. Temmuz, Ağustos, Eylül 3 ay.
Eylül'ün biri oğlum.
E tamam.
Eylül sayma oğlum. Eylül niye sayıyorsun?
E baba Eylül'e kadar. Babaanne ben sayarım. Ha sen say.
Arkadaşlar işine gelen, kafasına yatan, işine uyan varsa beni arasın, bulsun.
Bak kaç lira?
Babaları da bu arkadaşlar. Bakın şu arkadaki bizim Yıldırım bak babasını atlıyor bak. Yani bu da 40 bin lira.
Oğlum.
İçinden en küçüğü de 40 bin lira.
En küçük bu.
Yaş olarak en küçük o değil mi? He. Bu da 40 bin lira arkadaşlar. Ama şimdi şöyle hesap edin. Şu an Teğmen kaç günlük? 70 günlük müydü oğlum? 80 günlük müydü? 80 günlük. 80 gün daha bakacağız. Yani alacağınız dananın en küçüğü 5 aylık olacak arkadaşlar. 80, 80, 165 ayda geçmiş oluyor hatta. 160 günlük olacak. En küçük alacağınız bu da 5 aylık.
90, 110.
En büyüğü de 7-8 aylık falan oluyor işte. 7 aylık falan olacak arkadaşlar. Ona göre hesap yapın, kitap yapın.
Bak bak.
Alacak varsa, isteyen varsa biz bu konuyu da burada bitirelim.
Biz de satmayacaktık bu danaları da bizim yerimiz almayacak arkadaşlar, almayacak.
Aşağı koy.
Biz dişileri zaten saklıyoruz kendimize.
Aşağı gel. Bu bir de dişlerin yavrusuna bakalım iyi çıkarsa. Abo galla.
Ne oğlum?
Bak şimdi bak biz bunu aldık ya buzağı.
Heh.
Bir de kız ya şimdi bak, bir de onun buzağısına bakarız. Buzağı iyiyse. Oh galı galı. Bir de güzel güzel buzağlar da çıkar. Of.
Allah Allah.
He?
Yani arkadaşlar hem şimdi şu ölçümü de o yüzden yaptım ben. Hani oradaki en küçük buzağımız bizim 5 aylık, 5,5 aylık Kamil.
Kemal.
Yani Poyraz'da ölçüye göre, yani kantar değil bu tabii. İpin ölçüsüyle ölçtük biz bunu.
Ama ortalama
Göğüs çevresinden ortalama bir kilo 270 kilo falan çıkıyor. Yani sizin alacağınız hayvanların ortalama kilosu 270 kilo olacak arkadaşlar. Hayvanları da 1 Eylül'e kadar teslim alacaksınız. İstediğiniz tarihte. 2 Eylül olmaz. 1 Eylül, en geç 1 Eylül'de teslim almak şartıyla ben bu hayvanları siz değerli takipçilerimden birisine devretmek isterim arkadaşlar.
almazsan bizim. Baba.
Alan da kazansın. Zaten bizim burada da var işte 7 tane, biz de bakıyoruz. Biz de hem şey olur, öncülük yapmış oluruz. Bizim hayvanların gelişimini de görürsünüz. Kendi hayvanlarınızı da ona göre beslersiniz arkadaşlar.
Baba.
Hı.
Baba şimdi bak 2 Eylül'de almaya geldin ya.
Evet.
Yok. Galiba o iş bitti.
Niye?
Alamaz.
Bir gün şey yaparız oğlum, ne olacak? Bir gün iki
Olmaz.
Ne olacak bir gün iki günde?
günden ne olacak?
Olmaz.
<laughs>
Çok mu önemli bir gün?
Arkadaşlar sözleşme de yapabiliriz. İmza da atabiliriz. Her türlü uyarız yani, biz alışverişte esneyiz arkadaşlar. Ama bunun pazarlığı yok. Ben kafamdan böyle bir rakam yazdım, çizdim.
Hı.
Rakam uyuyorsa, hayvan uyuyorsa
19'dan 6 çıktı.
bir daha tekrarlayayım. 480 bin lira para tutuyor 12 tanesi. 80 bin lirasını kapora alırım. Yani onun da kapora niye istiyoruz biz? Karşımızdaki insanın ciddiyetini anlayalım diye arkadaşlar.
14.
Yani kimsenin kaporasında şuyunda buyunda gözümüz yok.
41 kaç?
Çünkü biz de karşımızdaki kişiye güveneceğiz.
Yapma gerek yok diyor. Gidiyor.
Bekleyeceğiz yani. 80 gün bekleyeceğiz.
14 çarpı 40.
O da bizim hakkımız arkadaşlar.
14 çarpı 40.
Bir dakika.
80 bin lira kaporamızı alırız. 400 bin lirayı da hayvanları teslim ettiğimizde alırız arkadaşlar.
Bak bir dakika Sana bir şey soracağım.
Sakın ticaret yapıyor, tüccarlık yapıyor diye düşünmeyin. İhtiyaç doğdu arkadaşlar çünkü çok talep var, çok. Yani buzağı sat diyen bir sürü insan var arkadaşlar bana. Yani beni arkadaş Facebook'tan buluyor, oradan yazıyor ya. Buzağı satışın var mı diyor. Buzağları sat diyor. Dişi buzağları satmıyorlar arkadaşlar. Dişi buzağlar bize kalıyor. Yani bak buzağların biri de bu Karadağ. Zaten eğer alacak adam varsa o da 80 gün boyunca da bizim kanaldan hayvanlarını takip edebilir. Biz de hayvanları sattık deriz. Olur biter arkadaşlar. Alacak adam bu hayvandan ne kazanır, ne kar eder? Yani onun hesabını ben yapmayayım arkadaşlar. Onu alacak adam yapsın. Yanlış olur. Herkes kendi hesabını ona göre yapsın.
Bak 560 lira tutuyor.
Şartları uyan varsa, isteyen varsa beni arasın, bulsun. Hemen satışı gerçekleştirelim arkadaşlar.
Baba.
Hayvanların sevkinde, küpesinde, aşısında hiçbir sorun yok. Türkiye'nin her bir tarafına sorunsuz gider arkadaşlar hayvanlar. Hiçbir sıkıntı, sorun yok. Her şeyleri, evrakları tam.
İyi hayvan. İyi baba.
Şöyle bir daha göstereyim. Sustu hayvanlar nihayet ya. Arkadaş ne bağırıyorlar vallahi, analarından ayırdık arkadaşlar işte de.
Baba.
Bağırdıkça bizim içimiz ciğerimiz sökülüyor ya. Efendim oğlum.
560 lira.
Ne 560 lira oğlum?
Bak 14 tane. Şimdi 14 tane kalıyor. Yok ben altı çıkarttım.
Aha arkadaşlar siz aldığınızda hayvanları teslim aldığınızda hayvanlar bu ayar olacak yani. Yani bunun altı olmaz üstü olur, emin olun. Yani siz bu hayvanı 40 bin liraya almış olacaksınız. Ona göre hesabınızı kitabınızı yapın. Ha bunlar muhteşem yediler arkadaşlar.
Baba.
Allah'ın izniyle bunları da burada biz etlendireceğiz. Sonra götürüp keseceğiz. Karkaslarını da hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bakacağız ne geliyor. Bu da bizim inek bak, anaç. Damızlık ineğimiz.
Kuşa bak kuşa.
Bu da bunun yavruları arkadaşlar.
Ya bak kuşa bak kuşa bak.
Kırlangıç çuva yapıyor oğlum oraya.
Aa bak gördüm. Ben nerede? Ha yapmış iyi. Oy!
Arkadaşlar bu meseleyi de böyle burada sonlandıralım.
Oy!
Oo, bunlar birbirine girmiş bak.
Hop.
Bu kim? Teğmen'le Gülce. Oğlum Gülce nereden girmiş buraya?
Aa, Gülce'yi çıkartalım oğlum. Bu annesi buna bağırıyor. Ben de diyorum bu inek niye bağırıp durur? Bunu çıkartalım oğlum. Bunu içeri sokalım hadi.
Annesi.
Arkadaşlar bugünlük de böyle olsun. Bu konuyu da burada sonlandırmış olalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İsteyen varsa beslemek, ben besleyeceğim bu hayvanları diyen varsa beni arasın bulsun arkadaşlar.
Baba.
Kendinize iyi bakın. Hoşça sağlıcakla kalın.
Ben de bisikletimi sürebiliyorum.
Yavrum. Bisikletini, Mete'nin bisikletini dün yaptık arkadaşlar. Sürüyor. <laughs> Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, bak bu hayvanlar 10 bin lira eder, bu hayvanlar 15 bin lira eder diye yorum yapmayın lütfen. Bu hayvanların kaç lira ettiğini hepimiz biliyoruz.
40.
Kimse kimseyi kandırmasın.
40 ya.
Bak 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 olaya bak bak. Kader'in annesi boğaya gelecek arkadaşlar. Herkül peşine düşmüş.
Ona da fazla
Bu yıldırım da öyle Herkül atlayıp durur ha. Evet arkadaşlar. Bu
Yıldırım. Yıldırım. Kaderin annesi hatta.
kızımız Kader'in annesi arkadaşlar.
Bak kaderin annesi değil.
Kader'in annesi oğlum bu.
Ne bilmiyorum.
Kader'in annesi boğaya gelmiş.
Kaderin annesi. Koş Yıldırım koş. Koş Yıldırım. Çabuk tut tut.
Yarın tohumlanır arkadaşlar.
Koş tut.
Gel la gel.
Ben değil, ben değil.
Ya Yıldırım Herkül'e değil. Kaderin annesi.
Bak kaçıyor, inek kaçıyor, bak inek kaçıyor.
Baba.
Kral kral.
Yıldırım kaderin annesiyle Herkül karıştırdı.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça dostça sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
İşiniz gücünüz rast gitsin.
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Bak bak yıldırıma bak yıldırıma.
Yıldırım ne yapıyorsun oğlum?
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
<laughs>